Ayşe'nin ailesi için Ras El Khaimah'a gidiyoruz. Wow. Mersin sahil mi desem, işte Caddebostan sahil mi desem. Nedense burada bir de dükkanların ve şahısların yüzünün gözükmemesi gerekiyor, yasak ama reklaming yani, I don't know. Girls. Yeah. Günaydın. Biz çıktık yola. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Ras El Khaimah'a gidiyoruz.
Evet. Ayşecan'ın. <laughs> Ayşecan.
<laughs>
Aslında sana Ayşe demek daha hoş geliyor bana. Pek güzel gözüküyorsunuz hanımefendi.
Sen de öyle, çok güzelsin.
Ay, thank you honey. Biz şimdi Ayşe'nin ailesi için Ras El Khaimah'a gidiyoruz ama tabii ki de influencer kızlar olarak önce böyle görülmesi gereken yerlere uğrayalım dedik. Size onları da göstermek istiyorum. Bu arada şimdi fark ettim. Lip balm sürüp ruj sürmemişim. Şu an videoda fark ettim. Biraz nemlensin demiştim dudaklarım. <laughs> Bir flamingolu bir yer var ve doğayla ilgili bir yerler var. Oralara gideceğiz sanırım. Gittiğimde açarım kamerayı, size de gösteririm. Wow.
Ya Dubai'de
Uhu. Bakar mısınız? Tabii inşaat sesleri geliyor, ayrı bir konu da ışık nerede? Uhu. Şimdi lokal bir yere geldiğimiz için tabii ki dikkat ediyoruz. Şöyle bir şal aldım üstüme. Ayşecan abaya giydi. Şuraya bakar mısınız? Ama röportajımı bölüyorsun. <laughs> Car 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 orada. Şimdi önce bir şeyler atıştıracağız. Böyle kafemsi bir yere geldik. Yani fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla bayağı iyi. Buraya geldiğimiz yolda çektim. Çok iyi. Yani Dubai böyle bir yer. Hani güzel ve saçma gibi. Hani bir yanda çöldesin, bir yanda yeşilliklerin içindesin. Bakacağız bakalım nasıl.
ولقيت جوايا خناقة كبيرة قامت على طول. عقلي وقلت لها إن أنا أقولها إمتى.
Sadece orada da sana bak.
Geçiyorum. Kötü mü oldu? Bir daha. Şimdi Şarika'ya geldik. Şurada bir Elnun adası var. Orayı görelim dedik. İçinde kelebek bahçesi, işte bahçe, kafe, botanik tarzı bir yer. Giriş ücretliymiş ama 300 liradan başlıyor. Bir dolaşacağız burada, bir bakalım dedi. Sonra kafamıza eserse gireriz. Burası Ras El Khaimah'a bayağı yakın bir yer. Şöyle göstereyim. Hem doğa, hem deniz, hem çöl. <laughs> Her zamanki bir şehir içleri, şehir merkezleri bu anlamda gerçekten iyi. Yeşillik anlamında yapılandırılıyor. Burası da öyle. Sahili gördüğünüz gibi, yani Mersin sahil mi desem, işte Caddebostan sahil mi desem vallahi hiçbir farkı yok. Sadece karşısında Marmara Adaları değil de böyle bir Elnun adası, başka binalar falan var. Hava desen güzel, gayet yürünecek gibi. Hatta hafif hafif esiyor. Ama tabii ki de yine de sıcak yani. Akşam buralar epey dolu oluyordu. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Dubai'de iş yerlerinin isimlerinin gözükmemesi gerekiyor. Neden bilmiyorum. Sonuçta PR'a, hani şey etkileşime önem veren bir yer ama dükkanların adı gözükmemesi gerekiyormuş. Cezası varmış. Tabii kimsenin de gözükmemesi gerekiyor. Şöyle hızlıca belki geçebilirim. Dışarıdan ne diye gördük, içeri geldik ne bulduk? Aslında dükkanlar kapalı. Kapalı olmasa hepsi kuyumcu. Az önce bir yere de girdik zaten ve olay şeyler var yani. Şöyle yapayım da bir yer gözükmesin. Nedense burada bir de dükkanların ve şahısların yüzünün gözükmemesi gerekiyor, yasak ama reklaming yani, I don't know. Öyle bir yer. Böyle üst katları da var. Bildiğin Grand Pazar yani. Ama dükkanlar niye kapalı bilmiyorum. Bugün cuma ama saat 2:30. Az önce şuradaydık. Bakar mısınız? Aşkolar. Ah, okay. Yeah, Flamingo Beach. Ama flamingolar yok. Flamingolar nerede? Şöyle bir beach'e geldik. Güzel aslında. Tabii kimseyi çekmiyorum. Flamingo Beach diye geldik ama tek gördüğümüz flamingolar bunlar. <laughs> Ama güzel fotoğraf çıkıyor. Kalabalık duruyor ama fotoğraflar da güzel çıkıyor çünkü sunset.
Ben nihayet beach'e gidiyorum. Surf Beach. Bu influencer etkinlikleriyle gidilen yerlerden. Ama önce bir mola uğrayacağım. Bir dövizciye uğramam lazım. Oradan bir geçiş yapacağım. We are beautiful.
Ah, you too, thank you. With Flor.
Oh my God, cheers girls. Yeah. Ha. Değişiksin ha. Birazcık da çirkinsin ha. Birazcık da çirkinsin. Ha? Zorbalayayım azıcık. Minik. Gel bana minik. Munu munu. Munu munu. Çocuk. Hello, günaydın. Videoyu sürekli burada bu şekilde açmam. <laughs> Aklıma burada geliyor. Dışarıda koşturmada gelmiyor. Şimdi bir çekime gidiyorum. Bir barmen abimizin villa partisinde etkinliği var. Ben de onu çekmeye gidiyorum. Bakalım neler olacak. Akşam da bir havuz başı partimiz var. Mangal keyif. Nasıl olmuşum bebeksi?
Önce bir Du'ya gideceğim. Du telefon operatörü. Hat aldım, çalışıyor. Ama ya aramalar falan geliyor, arama da gidiyor, sıkıntı yok ama WhatsApp'ta benim eski numaramı açıyor hala telefonum. Onu anlayamadım, çözemedim. Onu bir sorayım bakayım. Dubai'nin kaçıncı günü, kaçıncı haftası artık bilmiyorum, saymıyorum da sırayla çekip yükleyeceğim. Nasıl gidiyor derseniz güzel gidiyor. İyi hissediyorum, hızlı geçiyor. Burada insanlar çalışıyor ve eğleniyor. Sebebini tahmin edebilirsiniz yani bazı günlük problemleri yok aslında. İnsanların bazı kaygıları yok burada. Çünkü zaten herkes gurbette ve çalışıyor. Herkes kendince kendi hak ettiğini de alıyor bence ülkesindekine göre fazlasıyla. O yüzden insanlar mutsuz değil. Tabii ki Dubai'nin her yeri wow değil, lüks değil yani. Sonuçta o lükse hizmet eden bir sürü insanlar var. Olması gerekiyor, işçi bir kesim söz konusu ama onların yaşadığı şartlar da onların kendi ülkelerindeki sahip olabileceği şartlara göre iyi olduğu için yine insanlar mutsuz değil. Yorgunluk var tabii ki hepimizde çünkü çalışıyoruz. Ama çalışırsan hakkını alıyorsun. Aslında o yüzden de Dubai birçok kişi için kalıcı bir yer oluyor aslında. Bunları bir videoda oturup detaylı konuşabiliriz. Çünkü böyle oradan oraya giderken sadece hani yaptıklarımı göstermeye çalışıyorum. Hislerimi, düşüncelerimi çok paylaşamıyorum. Bu arada fena gözükmüyorum. Kusura bakmayın yani. <laughs> Yeah, şimdi Emirates Mall'a geldim. Bunun da kapılarını çözene kadar kardeşim. Yani kaç kere yanlış yerden çıktım. Yani D, F kapısı bile var yani. Büyük bir yer olduğu için bir sürü kapısı var. Bana uygun olan G miydi D? Evet. Benim kapım D abi. <laughs> Benim kapım D.
We have two mocktails, one with the berry and one with passion.
I saw the whole thing on him.
Easy. I thought you will.
Hey. 7 is the female's vocal, is that correct?
Bravo.
Channel 7, girls vocal.